Daha akıllı, daha verimli, daha sürdürülebilir bir üretim modeline geçmenin zamanı artık geldi de geçiyor bile. Çünkü artık geleceği şekillendiren tek şey sadece sermaye değil. Geleceği şekillendiren bilgi, veri ve işbirliğidir. Bilgiyi veriye, veriyi farkındalığa, farkındalığı da eyleme dönüştürebildiğimiz ölçüde güçlü olacağız. Bugün burada olmamıza vesile olan Daha İyi Bir Gelecek platformunu tam da bu anlayışın en güzel örneği. Enerjisa'nın öncülüğünde İDEMA'nın katkılarıyla yürütülen bu değerli platformla biz geçmişte de birlikte çalıştık, hem de zor zamanlarımızda, deprem zamanında. Herkes için daha iyi bir gelecek hayallerine ortak olduk.
Hakikaten bu ışık altında biraz zormuş. Buraya gelince daha iyi anladım. Değerli misafirler, kıymetli paydaşlar, hoş geldiniz. Başkanım çok güzel bir şeyle başladı. Ben onunla bitirecektim ama onunla başlayayım dedim. Bile isteye dedi. Bile isteye burada olan, bile isteye bize bugün katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün burada sadece bir etkinlik değil, daha iyi bir geleceğin duraklarından bir tanesi aslında. Bu bölgesel buluşmaların da ilk durağı. Öncelikle bize destek olan Gaziantep Ticaret Odası'na ve sevgili başkanımıza, Gaziantep Ticaret Odası Meclis Başkanı'na, ortağımız, iş ortağımız Future Bright'a, İDEMA'ya, bugün bizde olan birçok kamu temsilcisine gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün bu arada Gaziantep'in dört bir yanından gelen işletme temsilcilerine, öğrencilere, akademisyenlere, bu salonda olan herkese hoş geldiniz. Enerjisa Enerji olarak bizim en büyük toplumsal yatırım projemizin adı aslında Daha İyi Bir Gelecek.
Gaziantep'te yine güzel bir etkinlikle bir aradayız. Gaziantep Ticaret Odası birlikte proje ortakları olarak sürekli yol almaktan büyük mutluluk duyduğu Enerjisa'yla, ihtiyaç haritasıyla, İDEMA'yla bir güzel projeye daha imza atıyor. Bizim ihtiyaç haritasıyla ve Enerjisa'yla proje başlangıcımız dünyanın en uzun 1,5 dakikasıyla başlar. Bitmeyen 90 saniyeyle depremin yaralarını ihtiyaç haritasıyla birlikte sarmaya başladık. Sağ olsunlar dar günümüzde yanımızdalardı. Enerjisa yine hakeza bu şehirde bizim en büyük paydaşlarımızdan bir tanesi. İDEMA ile birlikte yapmış olduğumuz projeler, birlikte ortak çalışma kültürünün yüksek olduğu bir kurum olmak kaydıyla bizde her zaman için yer bulmuştur. Şehir için güzel faaliyetler yapıyoruz. Gaziantep için, ülkemiz için. Artık günümüzde Enerji verimliliği büyük ihtiyaç. Çünkü küresel ısınmayla birlikte başlayan kuraklık, yağışların azalması, elektrik üretiminin artık farklı mecralarda yenilenebilir enerji alanlarına kaymasını gerektiriyor. Bu da bizde bir enerji verimliliği ihtiyacını doğuruyor. Bundan dolayıdır ki birlikte yol almaktan büyük keyif aldığımız Enerjisa, İDEMA ve İhtiyaç Haritası'na teşekkür ediyoruz. Bu etkinliğin de bu şehir için ve ülkemiz için çok faydalı olacağına inanıyoruz. Kendileriyle daha nice projelerde buluşmayı temenni ediyoruz.
Bugün Gaziantep'teyiz. Daha iyi bir gelecek buluşmalarının ilk durağı burası. Antep'te Ticaret Odası, Gaziantep Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde Daha İyi Bir Gelecek platformunun hem iş ortaklarıyla hem kamu paydaşlarıyla hem de Gaziantep'in dört bir tarafından gelmiş, en son 236 idi kayıt yaptıran işletme sayısı, işletmesiyle beraberiz. 3 yıl önce başlayan bir yolculuk, daha iyi bir gelecek yolculuğu. Bugün de burada KOBİ'ler için veri analitiği karnesini hep beraber konuşuyoruz, tanıtıyoruz. Hatta beraber deneyimliyoruz burada. Verimliliğin sadece ekonomiyle, üretimle, teknolojiyle ilgili olmadığını, aslında bütünsel ekonomik kalkınmanın ana kolaylaştırıcısı olduğunu, insan odağını ve bunu da hep yaparken beraber yol almanın kıymetini burada hep beraber paydaşlarımızla tartışıyoruz, konuşuyoruz. Güzel bir gün bugün bizim için. Tüm işletmelerin şu anda yaşadığı bir sürü problem var, sorun var ve bunları gidermekte de en önemli şey aslında şu anda nerede olduklarını, verim alanlarında, kaynak verimliliğinde, süreç verimliliğinde, enerji verimliliğinde şu andaki durumlarının skorunu, tablosunu görebilmeleri onların eksiklerini tamamlayabilme, daha iyi olabilme yolculuğuna çok büyük bir güç katacak onlara. Aslında biraz kendi öz değerlendirmelerine ulaşma fırsatı vermeye çalışıyor. Daha iyi bir gelecek platformunun veri analitiği karnesi çalışması.
Vermekten kendi ticaretini dengeli hale getirecek bir yapı oluşturacağım diyen bir tarife altyapısına doğru gidiyor.
Veriye dayalı karar alma mekanizmalarını geliştirmelerine yardımcı olmak için veri analitiğine odaklandık. Akademik çalışmaları zenginleştirdik. Bu doğrultuda yıl sonunda gerçekleştirdiğimiz danışma kurulu toplantımızda yol haritası anketini dolduran işletmelerin gelişim alanlarına yönelik sunduğumuz çevrim içi ücretsiz eğitim programlarımızın altyapısı ile çalışmaları Bahçeşehir Üniversitesi'nde bahar döneminde seçmeli ders olarak müfredata girdi. İkinci senemizi tamamladık. 2023 Temmuz ayında gerçekleştirdiğimiz lansmanda kamu, iş dünyası, uluslararası kuruluşlar, akademi ve sivil toplum Paydaşların katılımıyla Türkiye Verim Araştırması raporu ve Türkiye Verim Haritası'nı tanıttık. Bu, ülkemizin verimlilik yolculuğunun ilk adımı oldu ve daha iyi bir geleceğe yolculuğumuz başladı. 1249 işletmeyle yapılan görüşmeler sonucunda hazırlanan bu raporda Türkiye'deki verimlilik algısını ve uygulamalarını ortaya koyduk. Bu çalışma verimlilik odaklı geliştirilecek projelere zemin hazırladı. Gaziantep Ticaret Odası'nda gerçekleştirdiğimiz toplantıda kaynak verimliliği ve döngüsel ekonomide işbirliklerinin gücünün altını çizdik. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, EBRD, İDEMA ve diğer paydaşlarımızın katıldığı bu toplantıda deprem bölgesine yönelik projelerimizi değerlendirdik. Adana'da duyurulan RRDC Bölgesel Yeniden Yapılanma ve Kalkınma Merkezi, deprem bölgesindeki 11 ilin yeniden yapılanması ve kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla kuruldu.